Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Üstünüze sağlık. Biraz hastalanmışım. Sesimde biraz tutkunluk hissedebilirsiniz. Kusura bakmayın. Böyle bir açılımla gelmişim. 2023'e girme üzereyiz. Az kalmış. Bakalım 2022'de bizden ne gidecek? 2023 bize ne getirecek? Niyet edin sadece kendinizi, kendi hayatınıza odaklanın. Genel bakımda unutmayın ki herkes de elbette kendisini göstermeyebilir. Bunun için enerji uyumluluğu lazım. Eğer göstermiyorsa özel şahsi bakımlar isteyin. Erkeklere görüntüsüz, kadınlara görüntülü bakıyorum. Ücretsiz değil arkadaşlar. Elbette ki ücretlendir. Ücretsiz hiçbir şey haksız hayata geçmez. Her şeyin bir hakkı var. Dünyanın her yerine büyüler yapıyorum, işlemler yapıyorum, tarot açıyorum. Dünyanın her yerine, aklınıza gelecek her noktaya. Yani <laughs> internet olan her yere. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tarot benim için sadece bir oyuncak gibi bir şey. Yani artık 27 yıllık tarotçuyum. Benim için bir resme bakanda bütün hayatınızı anlatabilirim. O problem değil. Esas büyülerdir. Ben Rus büyücüsüyüm, şaman büyücüsüyüm. Benim işim Müslüman büyüsü değil. Dualarla okuyup üflemek, yedirme, içirme değil. Uzaktan uzağa yapılan büyüdür. Mesela bazılarınız arayıp diyorsunuz ki abla büyünü nasıl yapıyorsun? Bak Allah aşkına bana bir şey verme, yediremem, içiremem. Arkadaşlar bende yedirme içirme yok. O dinin yoluna yapılanlardı. Dualar yedirilip içirilip okunur, üflenir ki o dua sana otursun ki senin büyü değil. Anladınız siz. O duanı siz de yazabilirsiniz. Hacı hocalar ona göre nefret ediyorlar bana ki ben böyle şeyleri konuşuyorum. Ama Allah hepsinin biliyor ne yapacağını. Ben rahatım. Elə ben de durmuyorum hiç. Kurban olduğum da durmuyor. Neyse. <laughs> Gece benim büyülerime geri getirmedi, aşk tazelemedi, bağlamadı. Öyle böyle bağlama değil. Yani benim bağlamalarım nasıl diyorsunuz ki ne kadar zamana tutuyor? Anında. Beni dinlerseniz anında hayata geçen bağlamalardı. Ama negatif enerjide olarsınızsa biraz beklemek zorundasınız. Yani 10 gün bekleyen var, 15 gün var, 25 gün var, 22 gün var. 3 gün bekleyen var, 2 ay bekleyen var. O sizin pozitif, negatif enerjinizden asılıdır. Yani benim büyüm evrenle çalışıyor. Yapılıp da mezarlığa gömülen büyüdür. Neyse, WhatsApp'tan, Instagram'dan iletişime geçin. YouTube'dan da iletişime geçebilirsiniz. Konuşuruz. Büyüler hakkında soru sorabilirsiniz. Tarot hakkında fiyat alabilirsiniz. Burada fiyat söyleyemem, banıyorum. Geçelim bizim açılımımıza. 2022'den ne gidiyor bizden? Bakalım. 2022'den bizden ne gidiyor? Teze kartlarım gelmiş yine. 2022'de bizden ne gidiyor? Oo. Görüyorsunuz değil mi ne gittiğini? Çok açık aşikar görünüyor zaten ki nasıl yaralıyıq, nasıl incinmişiz, nasıl erkek tarafından keskin sözlerle yaralanmışız.
Ne bekliyor bizi? Hele bekliyoruna geçmeyelim. Hele görək ne gidecek bizden. Ailede olan farmazonluk, başında böyle terör estiren her şey gidecek arkadaşlar. Hiç kendinizi üzmeyin. Allah'ın emriyle gidiyor. Görüyor musunuz? Gökyüzünden haberdarlık geliyor. Bu Allah'ın emriyle gidiyor. Kavgalar, gürültüler çok karşı tarafın ya da baktıranın, düşündüğüm kadarıyla karşı tarafta erkek enerjisindedir. Çok keskin dili iti bir erkek veya kadındı. Fark etmez. Çok incitmiş diliyle sizi ama siz onu çok sevmişsiniz. Sevginiz gitmeyecek. Hayır, sadece onun dili ya da kendisi. Şimdi bakacağız kendisi mi gidecek, dili mi gidecek? Evet. Ne yazık ki kendisi gidecek. Burada ihanet durumu var. Üçüncü kişi durumu var. Evli olduğunu söylemiyorum ama ihanet durumu var. Evet. Ne gelecek ona bakalım. İhanet gidecek. Sizin ona güvensizliğiniz gidecek. 2023'te bizi ne bekliyor? Şimdi bundan sonra da büyük açılımda. Bundan sonra da sevgi değil normal hayatımıza bakacağız. Bakalım gelişi var mı? Size ihanetkar çıxıb gidecek. Başka bir erkek gelecek ve paralı erkekti. Yani bayağı kendisine tutmuş bir erkekti. Büyük aşkla geliyor. Siz bayağı zamandır takiptedir. Siz de çok güçlü kadın olduğunuz için ha. Sizin dağıntınızı gidermeye geliyor arkadaşlar. 2003 güzel geliyor. Aşk dolu geliyor. Görüyor musunuz? Güneş. Kadının nasıl çiçek asmış görüyor musunuz? Güllerin içinde para dolu bir yıl geliyor arkadaşlar. Evet, her taraftan çerxefelek dönüyor. Bunu unutacaksınız. O ihaneti unutacaksınız. Paralı bir erkek geliyor ve çok da kalbi büyük bir erkektir. Sizi incitmeyecek. Sizi yarı yolda koymayacak. Allah'ın emriyle geliyor arkadaşlar. Güzel. Aşka baktık. Geçelim şahsen kendi durumumuza. Aşk hayatımıza değil. Bakalım bizi 2023'te neler bekliyor? Ne yenilikler geliyor bize, hayatımıza. Para sıkıntısı olanlar bakın. Şimdi arkadaşlar gördüğüm kadarıyla 2023'ü öyle bir düşünüp plan yapmalıyız ki hayatımıza istediğimiz maddi yönden şeyler girebilsin. Yani biz okuyup araştırıp bir şeyler yapmamız lazım. Yani armut piş ağzıma düş sohbeti yoktur. Elinizi, kuyruğunuzu suya salacaksınız balık tutmak için. Anladınız? Bizde öyle bir söz var. Balık tutmak istiyorsunsa kuyruğun suda olacak. Şimdi şeytana uymayacaksınız. Paranı gördüğünüzde kudurmayacaksınız. Böyle nasıl diyeyim, değişmeyeceksiniz. Arkadaşlar 2023 parayla geliyor. Vallahi öyle böyle değil ha. Çarkı felek dönmüş herkese.
Bakın, naşükürlük yapmayın. Elinize gelen paraya ağız burun eğmeyin. Kabul edin. Ne veriyorlarsa kabul edin. Görüyorsunuz değil mi? Oo, sizi 2023'ü kendimi de bile çok güzel görüyorum ya. Başımızda taç. Kendi işimizle meşgul olmamızı görüyorum. Kazanmamızı görüyorum. Eziyet çekip de paramızı almamızı görüyorum. Güzel aşk geliyor hepimize. Çocuğu olmayanlara iki tane ikiz çocuk görüyorum. Erkek çocuğu. Dağıntılar gidereceğiz. 2023 dağıntıları giderecek. Mutluluk geliyor bize. Bakın. Kadın enerjisinde olanlar mutluluğu bekleyin. Oo, büyük bir aşk geliyor hepimize. Büyük. İnşallah. Kim ki seviyor daha da çok sevsin. Daha ne geliyor? O geceler uyuyamadınız. Bitmiş her şey yeniden hayata geçiyor. Ama neyin hesabına biliyor musunuz? Mantığınızın. Lütfen. Lütfen mantığınızı işe salın. Lütfen aklınızı kullanın. Böyle gözü kapalı hareket etmeyin. 2023 bize dolu, para dolusu, sevgi dolusu geliyor arkadaşlar. Bu çok sevindiricidir. Ben seviniyorum mesela. Ve bunu böyle düşünürseniz böyle de olur. İnanın bana, evren böyle çalışıyor zaten. Bakın gene aşk geliyor. Görüyor musunuz? Temiz bir aşk. Meleklerin koruyabileceği bir aşk. Sizi de güçlü görüyorum. Yolunuz da açıktır. Siyah, beyaz her şeyi geçebileceğiz. Alın kabul edin arkadaşlar.